Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Can yurdumuz, evet Kerkük'ümüz PKK tehdidi altında. Aslında peşmerge gösterip PKK'yı oraya tekrar sokmak isteyen emperyalistlerin oyununa dur diyeceğiz. Dur demek zorundayız. Irak'taki durumu, Kerkük'teki durumu çok iyi özetleyecek şimdi Irak Türkmen Cephesi Başkanı Salihi. Bakın neler söyleyecek sizlere. Durum vahim ve kararlı kardeşlerimiz. Kerkük bizim her şeyimiz. Adana neyse, Konya neyse, Sinop neyse, İstanbul neyse, Kerkük de o bizim için. Çanakkale'ye gittiğimizde şehitlerde Kerkükleri göreceğiz. Evet, Kerkük bir Türk yurdu. Lozan Antlaşması gereği haklarımız var. Gelin Irak Türkmen Cephesi Başkanı Salihi neler demiş?
Mahmur'da, Kerkük çevresinde karargahlarını açmaktadır. Ama inanın ki, demin de söylemiştim Altın Köprü'de, Mahmur'dakiler bilsinler, onların ne kadar planları var ise, emperyalistler ne kadar onların arkasındaysa, onlara o destek verenler hangi güçte olursalar olsunlar, ben onlara Kerkük'ü dar edeceğim. Asla ve asla onlara o fırsatı vermeyeceğim. Hiçbir şekilde Kerkük coğrafyasında PKK terör örgütü, onu buradan Sakarya'dan onlara söylüyorum. İnanın ki 2 gün önce nasıl Kerkük'ün Tavuk ilçesinden onları deşifre ettiğim, o deşifre ettiğime devam edeceğim. Asla ve asla size o coğrafyanı mahvetmeyeceksiniz. Bütün milletimize buradan hürmetlerim.
Türk yurdu Kerkük 25 Kasım'da Peşmerge'ye verilecekmiş. Böyle bir durumu kabul etmemiz imkansız. Böyle bir duruma seyirci kalmamız imkansız. Bölgedeki demografiyi ve yapılan anlaşmaları Lozan'ı ihlal ederseler Kerkük'e Türkiye'nin müdahale hakkı var. Bu resmi bir hak. Bunu da kullanabiliriz. Ama peşmergeliler rahat durmuyor. PKK ile şehre girme hazırlığındalar. Şehre bakıyorlar. Kuvvetleriyle gelmişler, PKK ile bir olmuşlar. Kerkük'e bakıyorlar. Kerkük bir Türk yurdu. 40 bin kilometre uzaklıktaki Altınköprü kasabası yakınlarında yer alan dağlarda toplanan peşmerge güçleri PKK ile sessiz sedasız işgale hazırlanıyor.
Bu PKK'lıları oraya asla sokmayacağız. Sokmamalıyız. Evet, burada yüzlerindeki biraz kuruntu, yüzlerindeki asık ifadeler belki de bizlerin yapacağı sillenin korkusuna duruyorlar. Türkiye'nin buradaki oldu bittiye müsaade etmemesi gerekiyor. Bölgede Amerikalı bir şahsın gözükmesi, Amerikalı şahsın bunları yönlendirmesi şu anda görüntüde. Evet, aşağı görüntülere baktığınızda bir Amerikalının orada onlara öncülük ettiği görülüyor. Yani bu işin içinde Amerika var. Suriye'nin kuzeyinde PKK'yı, Irak'ın kuzeyinde PKK'yı, evet, ne yapıyorlar? Kışkırtıyorlar. Şu anda Peşmerge'nin yöneticileriyle, askeri yöneticileriyle Amerikan askerinin karşılıklı görüş alışverişleri. Tabii ki nafile. Çünkü Türkiye ve Kerkük'teki Türkmenler bu duruma direneceklerini, bu durumda PKK'ya izin vermeyeceklerini ilan ediyorlar. Gerçekten de etmeyeceğiz. Şu anda oralarda toplandılar. Tabii ki neler olacak? Türkiye ne tepki verecek? Türkiye'deki sessizlik, Türkiye'den ciddi bir şekilde Kerkük odaklı bir açıklamanın gelmemesi, Suriye'ye odaklanmamız, karışan Karabağ ilgimiz ama şu bir gerçek ki gerçekten şu anda hem Karabağ'da Ruslara ve Ermenilere, hem Suriye'de Ruslara ve Esed'e, Irak'ta da PKK, İran'a ve özellikle Amerika'ya karşı büyük bir mücadele veriyoruz. Ama şu husus bir gerçek. Kerkük'e girdiklerinde neler olacağının haddi hesabı yok. Türkmen cephesi ve aileleri büyük bir soykırım tehlikesi altında. Ne yapıp edip oranın etnik coğrafyasını, etnik kimliğini bozmak için zalimlik edecekler. Soykırım tehlikesi var. Bu yüzden Türkiye teyakkuzda olmalı. Türkiye bölgede bir oldu bittiye izin vermemeli. Gerekirse Kerkük'e girmeliyiz. Çünkü başka çare kalmıyor. 1998 yılına götüreyim sizleri. Evet, Kerkük'te bir sınıf. Ben Türkmenim, ben Türkmenim, biz Türkmeniz yazıyor. Evet, ben Türkmenim, ben Türkmenim, ben Türkmenim yazıyor. Demek istediğim husus şu. Bu kadar bir Türk yurdu olan ve bizimle özdeşleşen bir yeri, demografisini tamamen Peşmerge ve PKK'ya bırakmak asla olmamalı. Kerkük neresi? Kerkük Misak-ı Milli. Kerkük bir Türk yurdu. Peşmerge'ye asla ve asla terk edilemez. Çünkü Peşmerge demek PKK'nın yanı demek. PKK demek Peşmerge demek. Bölgede riskli ve sıkıntılar var. Diyeceksiniz Peşmerge aleyhte açıklamalar yapıyor. Açıklamalar geçince perde gerisinde işbirlikleri var. Çünkü akıl hocaları var. Biz bu bölgede tedbir alınsın, bu bölgede teyakkuz olsun derken Amerika Birleşik Devletleri Barzani'yi destekliyor. Evet, bugün Barzani yönetimini arayarak desteklerini bildirmişler. Yani rahat durmuyor Amerika. Şimdi size güzel bir açıklama getireceğim. Sayın rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu neler söylemiştir? Bir göz atalım isterseniz.
Bunu bütün dünya böyle bilmelidir ve kesinlikle Kerkük Türktür, Türk kalacaktır. Türkmen kimliği asla bozulamayacak. Bunu bütün dünya böyle bilmelidir ve kesinlikle Kerkük Türktür, Türk kalacaktır. Türkmen kimliği asla.
Kerkük, Atatürk'ümüzün, Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği mısak-ı milli sınırlar içerisindedir. Kerkük'ün kadim Türk yurdu olması tabii ki tartışılmaz bir gerçekliktir. Biz mısak-ı millimizden gram taviz vermeyeceğiz. Kerkük'e girip de talan ve istila yapmak isteyenlere asla müsaade etmeyeceğiz. Orada oyun üstüne oynayanlara asla müsaade etmeyeceğiz. Kerkük Türkmenlerine silah ve her türlü ekipman sağlanmalı. Gerekirse SİHA kullanan tabii ki operatörlerimiz Kerkük'te konuşlandırılmalı ve her türlü adıma karşı Türk ordusu orada peşmergeye set olmalı. Çünkü oranın demografik yapısını ve yapılan Lozan Anlaşması'nı çiğnemeleri tabii ki bundan sonraki süreçte Türkiye'nin bir oldu bittiği kabul etmeyeceğini gösterir. Türkiye çok kararlı ve çok etkin ilerliyor. Gerçekten bundan sonraki süreçte Türkiye gerektiği yerde gerekli karşılığı gerektiği şekilde vermeyi kendine borç biliyor. Türkiye'nin orada bir oldu bittiye izin vermeyeceğine ikaniyim ve inanıyorum. Türkiye bekliyor. Şu anda 4 gün kaldı. 4 gün sonra neler olacak, neler yaşanacak, bu gerginliği kim taşıyacak? Ama bir şey var ki Kerkük Türk yurdudur. Ömür boyu ve ebediyen Türkiye'nin bir parçası olarak kalacaktır. Evet değerli kardeşlerim, Kerkük'e ses ver. Kerkük'e ses ver Türkiye diyoruz. Bir oldu bittiye ve soykırıma asla izin vermeyeceğimizi söylüyoruz. Yaşasın Kerkük, yaşasın Türkmen şehri Kerkük, yaşasın Mısak-ı Milli içindeki Türkmen şehri Kerkük. Yalnız değilsin, yalnız değilsin, yalnız değilsin. Yaşasın Turan. Evet değerli kardeşlerim, lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu arkadaşlarınıza ulaştırarak güçlü bir duyum oluşturmayı ve özellikle bu yayınımı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.